Ne oldu?
Ağzını açayım deme, gebertirim!
Bana, bana vurdun!
Git babana şikayet et!
Erdoğan! R, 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 R. Götünün kolayım. Götünün kolayım. Götünün kolayım. Çapulcuların çapulcularda.
Sen bize kıydın ama ben sana kıyamıyorum. Kıyamıyorum işte.
Erdoğan, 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 Erdoğan!
Adam ya! Vallahi adam ya! Yok ya, ne adamı? Vallahi adam ya!
Çok da sıra var. Ben alırken 130 TL'ydi reyonda. Buraya gelene kadar 170 oldu. Öndeki geçene kadar herhalde 250-300'ü bulur. Pardon, sizden önceki ne kadar ödedi? Aa, 250 ödemiş bile o. Bana 400'ü bulur o zaman. Sizin de 600-700 var muhtemelen. Eskiden böyle miydi ya? Yağı bol bulup her yerimize sürerdik. Kapı aralarını yağlardık biz ya. Hani bir de yarım şiş aldım, tam da almadım. Öf. Hah, geldi öndekine sıra. 450 geçtiler. Allah kurtarsın sizi de. Of. Görüyor musun? Yarın nişana gideceğim. Yarısını orada takacağım. Yani eder. Altından daha değerli şu an. Eder o kadar. Görüşürüz.
Korkuyorum.
Kıyamıyorum.
Yağ mı bitmiş? Gidip alayım hemen. Alamayız kızım. Paramız yok.
Deniz olmayan bir şehirde şezlong üstünde güneşleniyorsanız eğer güneş kremini değil Vera ayçiçek yağını tercih etmelisiniz. Görüyorsunuz. 5 kiloluk Vera ayçiçek yağı ile vücudunuzu 5 sene kolayca yağlayabilirsiniz. Tüm A101 reyonlarında 29.90'a tükenmeden alabilirsiniz. Siz şimdi şezlong üstünde her tarafım bronzlaşmıyor diyorsunuz. Çünkü boğazınız hiç boş durmuyor. Hareket ediyorsunuz. Şezlong üstünde makarna yemeyeceksiniz. Soğan yemeyeceksiniz. Ketçap mayonez yemeyeceksiniz. Başka ne yemeyecekler hocam?
Pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulgur da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz.
Ya seviyorum diyorum, alacağım.
Seninle ben evlenmem, sen fakirsin. Aramızda o kadar çok mesafeler var ki.
E tamam, ne halin varsa gör ya.
Ne oldu yine meyhane içmeye mi gidiyorsun?
Yok, ayçiçek yağı aldım, yemek yapacağım evde.
Al şu valizlerimi. Yarın hemen nikah dairesine evlenmeye gidiyorum.
Haram. Ellerini tutana, gözlerine bakana, seni benden alana, haram olasın haram, seni benden alana.
تاج الكاميرا نعرف.
Erdoğan, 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 Erdoğan!
Atmış gibi olmayayım ama kafanız kadar. Çok bakmayın kız, gözünüz kalır. <laughs> Şaka şaka bakın. Yakından bak. Yalnız ağır. Hele bu.
Benimle evlenir misin?
Şaka.
Hayır. Lütfen.
Pardon, bu yağı size hediye etsem benimle evlenir misiniz acaba yüzük niyetine? Olmaz mı?
Şimdi ben bu yağı sana versem beni evlatlık alır mısın?
Yok, sağ ol.
Niye?
Benim 10 tane evlat var. Ben 10 tane evlatlıkta ne yaptım, sana ne yaptım?
He, doğru diyorsun amca.
Ama evlat edinecek beni karşılığında.
Neredeydin paraları söyle söyle. Neredeydin dolarları söyle söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydin paraları?
Kardeşim selamünaleyküm. Korkma ya, sakin ol, iki tokalaşak ya. Doğum günümü şöyle söylüyorlar.
Yok abi değil.
Yanlış mı var?
Bana yer verebilirsin abi.
Ya 110 lira para verdim, şimdi verirsem ne yapacağım ben?
Ama böyle.
Tamam, 110 lira verdiğim için seviyorum.
Ben 5 lira versen seveyim.
Azıcık sev. 5 lira vermeye gerek yok. Biraz sev.
Teşekkürler abi.
Çok güzel değil mi? Sen de sev. Sen sevecek misin? Yok. Oğlum 110 lira bak. Bak seviyorum, gördün mü? Sen 20 lira vermen lazım. Yağ sevdin.
Abi markette dokunurken kasiyere de para vermem lazım.
Alarmını açtırmaya bile para verdim.
Kız aset kuduruklar. Toplaşın hele, bir şey diyeceğim. Kız bak bunu bana kocam aldı. Çatlayın kız bunu kocam aldı. Kız size kocanız ne aldı? Kıskanmayın kız, kocam aldı. Kocamda para çok çok. Havamız.